Tamam kardeşim. Let's go. Umutlarımı sattım. Ümitlerimi bana hiç sormayın sakın. Çocuktum ona kandım. Belki bir yalancıya inandım. Ama zalimdin. Koydum adını hainsin. Söz seninle katilsin. Son sözü söylemeden çekil tadım. Kelini verme, yakma beni o içinde. O sözlerinin hepsi bahane. Ata bende yok bir bahanem. Eriyorum aklımda bir bazen içimde öldüm kapandı bu sahnen. Ellerimde kan var, yürekte var yaran. Söz dinlemez hala. Koşuyorum ben sana inatla. İçimde kopan bir feryadım. i the